Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldiniz. Reiki soruları yanıtlarıyla devam ediyorum. Burada 3 tane video yanıtladım, soruları yanıtladım. Reiki ile alakalı sorular, çok güzel sorular. Tüm sistemler için geçerli sorular. 2 tane küçük soru var. Onları yanıtladıktan sonra asıl kime şifa yapmalıyım sorusunu yanıtlamak istiyorum. Uyumlama aldıktan sonra 21 günden sonra mı uyumlama yapabilirim? Hayır, bir saat sonra bile uyumlamanı yapabilirsin. Aynı şekilde bir saat sonra şifanı da yapabilirsin. Hiç sorun olmaz. Devam edelim. Sertifikayı 21 günden sonra vermenizin sebebi bu çalışmanın tamamlanması için mi? Ben sertifikayı 21 gün sonra veriyorum. Kişisel olarak ben öyle veriyorum. Çünkü motive etmek için 21 gün çalış, iyi olacak <laughs> diye. Ondan sonra ertesi günde verebilirim. Ama gördüğüm şu, insanlar hani 21'i tamamlayayım diye o zaman daha çok uğraşıyorlar. Yani sana katkısı olsun diye. Ben ertesi günde veririm onu, o sorun değil. Anlatabildim mi? Bana hatırlatırsın 21. günde. Ben onu gönderiyorum. Ama bununla birlikte hani hocam ben ertesi gün istiyorum muhakkak dersen olur, ertesi günde hazırlar yollarız. Onda sorun yok. Şimdi asıl sorumuza geçelim. Kime şifa yapmalıyım? Bu çok hassas bir konu, biliyor musun? Geçenlerde bir kadın bana yazdı. Benim öğrencim. Konuyu çok detaylı anlatacağım. Çünkü çok önemli bir konu. Ben yoğunluğumdan dolayı çok az uyuyorum ve ne zamandır video yapmak istiyorum, fırsatım olmuyor. İşte belki 2 ay oldu bu öğrencim yazalı bana. Şimdi şöyle bir durum. Bir kadın bunu sevmiyor. Sevmediğini de biliyor. Bir arkadaşı. Ondan sonra 2 tane bunun arkadaşı varmış. Bir tanesinin omzu bilmem nesi sırtı falan filan her tarafı ağrıyormuş. Ben sana şifa yapayım demiş. Ama istemeye istemeye kadına da kendini beğendirmek için yapmış. Bana bunları kendisi söylüyor. Sonra eve gitmiş. Kendisi bir nevi hastalanmış. Orası burası ağrımış, başı ağrımış, yataktan kalkamamış. Bana dediği şey biraz sert. Hocam aldığım uyumlama beni hasta etti falan dedi. Aldığınız uyumlama hasta etmez mi? Bir zararı yok. Yan etkisi de yok. Ama şifadan sonra oldu dedi. Ben hemen durumu çözdüm. Benim Reiki'de yanıtlayamayacağım soru yok. Dedim ki sevmeden mi yaptın? Sen kime şifa yaptın? Dedim bunu. Ya bak, konuyu bilmiyorum ama bunun için de kahin olmaya gerek yok. Yani hani dedim ki birine şifa yaparken sevmeden, içinden gelmeden mi yaptın? Ya hocam dedi, aslında dedi, anlattı konuyu, o anda döküldü. Hocam dedi, 2 tane kadın var dedi, benim arkadaşım aslında dedi, bir tanesi de beni hiç sevmiyor dedi, ben kendimi ona beğendirmek, beni sevsin istiyorum dedi, şifa yaptım. Sonra da böyle böyle oldu, her tarafım ağrıyor ama istememişsin aslında. Ya aslında ben de onu sevmiyorum. Ya zorlama o zaman. Niye zorluyorsun? Sevmediğin insana şifa yapma. Bir kural bu, tamam mı? <laughs> Yani niye yapıyorsun?
Ondan sonra bu, valla bunu büyük harfle yaz duvara <laughs> as yani. Bak bir, sevmediğin insana yapmayacaksın. Bir de bak ben sana söyleyeyim. Şimdi birisi karşına geldi. Dedi ki senin Mehtap diye bir tane arkadaşın var diyelim ki. Ya dedi ki senin adın Ayşe. Ayşe bana şifa yapsan ay başım ağrıyor bilmem ne midem ağrıyor. Anlattı durdu. Senin içinden ay yapayım ben bunu çok seviyorum tamam canım falan diye böyle bir sevgi hissettim. Böyle bir pırpır, böyle bir şefkat hissettin. Ya da ay ben bunu nasıl başımdan savarım acaba ne desem şu anda diye içine o anda bir manda oturmuş gibi oldu. İçine bir kasvet geldi. Ani bir şey 3 saniyede olur. Ama böyle lafı kıvırmaya çalışıyorsun da tamam yapayım dedin. O insana yapma. Beni anladın mı? O insana yapma şifa. Çünkü demek ki ya onun karmasında o acıyı yaşaması gerekiyor. Beni iyi dinle. <laughs> İki kulağında aç, elindeki işi gücü bilmem neyi bırak dinle. Reiki ile ilgileniyorsan gerçekten bu sana çok ihtiyacın olacak bir şey. İhtiyacın olacak buna. Çünkü zamanla karşılaşacaksın böyle şeylere. Soruyorlar bana hocam kime şifa yapayım, kime şifa yapmayayım, kime şifa yapacağımı yapmayacağım bilmiyorum. İşte o birisi sana söyledi. Ay tamam dedin, böyle sevdiğim birisi. Ay tamam yaparım bir tanem dedin. Hani böyle yüreğinin coştuğu bir insan. Hiç öyle kasvet masvet hissetme. Tamam doğru insan yap. Tamam. Ama birisi sana dedi hani biraz da çıkarcı birisi. Ya da nedenini bilmiyorsun. Yüreğinin ortasına bir şey oturdu. Hani bazen olur ya manda <laughs> oturmuş gibi olur yani böyle. İçin sıkılır. Göğüs kafesinin böyle kemikleri birbirine girmiş gibi olur yani. Benim olduğu öyle şeyler. Ondan sonra darılırsın ama ay sana şifa yapamam hiç içimden gelmiyor da diyemezsin. Diyemezsin. İlişkin biter. <laughs> Ondan sonra öyle insana yapma. Yapma. Ne diyebilirsin? Ya ne diyeceğin sana kalmış. İzin verilmiyor diyebilirsin. Gerçekten izin verilmiyor olabilir. Öyle bir hissiyattaysan zaten muhtemelen onun büyük bir karması vardır. Ne demek istiyorum? Ya o birine bir şey yapmıştır ya da sınavıdır. Yani hastalıktan bir şey öğrenmesi gerekiyordur. Onun hastalığının geçmesi gerekmiyordur. Anlatabildim mi? Sen her hastalığın geçeceğini mi düşünüyorsun? Bazı hastalıklar geçmez. Bazı hastalıklar belli bir süre, belki 2 yıl geçmeyecek. Ama 2 yıl sonra geçecek. Belki o süre zarfında o olgunlaşacak, bir şeyler yaşayacak. Yukarıdan bir senaryo yazıldı. Sen nereden biliyorsun? Sonra diyecek ki yaptığın hiçbir şifa bir işe yaramıyor. Yapma işte. İçinden gelmiyorsa yapma. Çünkü o zaman bir işe de yaramaz.
Baştan ben soruyorum izin var mı diye şifaya. Niye soruyorum? İzin veriliyorsa zaten işe yarayacaktır. Çünkü baştan soruyorum. Tamam. Sen hani soruyor musun sormuyor musun diye hani eyvallah bunu neyle bilebilirsin? Sezgilerinle bilebilirsin. Pandülle bilebilirsin. Ondan sonra bir de içine şu <laughs> manda oturmasıyla bilebilirsin. Birden kasvet gelir. Ay Allah'ım ben bunu nasıl başımdan savsam diye bir düşünce gelir. Ne yanıt versem ama kırmasam diye. Heh. Bunu hissettiğin an ona şifa yapmaman gereken şey. Tamam mı? Ya bak böyle bir şey benim de başıma geldi. Ya şimdi her akrabanı sevemiyorsun. Sevmen de gerekmiyor. Uzaktan uzaktan bir akraba. Başı çok ağrıyordu. Hani tabii ben de şifacıyım. Şifa yapmasan ayıp olur. Yani hani geçmiş zaman. Geçmiş zamanda ben de şifa istedi. Yaptık yani. Yaptım. Ondan sonra ama ne şifaya inandığını inanmıyor şifaya. Laf olsun diye söyledi. Biliyorum bunları. Ondan sonra <laughs> şimdi ardından biraz benim başım ağrıdı. Niye başım ağrıdı? Ya ben istemeden yaptım. İstemiyordum ona şifa yapmayı. İstemediğin insana yapma. Ya bu mecburiyet değil. Yani hani burada ne diyeceksin? Nasıl kıvırabilirsin? Hani uzak birisi olsa yanıt vermek kolay da yakın birisine yanıt vermek daha zor, daha zahmetli, kırılır diye. Ya izin verilmiyor şu şifaya de. <laughs> Yani hiçbir şey yapamadım, ben sana yaparım şifa de. Yani hani hiçbir şey yapamadım ondan sonra. Çünkü ilişkin var onunla. Bir ilişkin var. Yani akrabandır, şudur budur, başka bir şeydir. İnsanların hepsi de çok anlayışlı değil. Gördüm mü ben bunları yıllar içinde. Dolayısıyla kalbinden gelmeyen, içine sinmeyen birine şifa yapma. Sınavı olduğunu hissettiğim bir insan varsa şifa yapma. Kızın bir tanesini gördüm. Hani benim medyumik yeteneğimle kız böyle başkasıyla falan konuşurken üzerinde ben böyle kara bir bulut gördüm kızın. Kızın anladım ki böyle ameliyatlar ameliyatlar geçirecek. Sonra yanındaki kişi beni tavsiye etti. Dedi hoca da çok iyi bir şifacıdır dedi Özlem Hoca. Bak ondan şifa alabilirsin. Aslında onunla konuşuyordu. Ama ben o kıza şifa yapmadım. Niye yapmadım? Çünkü onun sınavı olduğunu gördüm. Sınavı ise onun yaşaması lazım. Hani ne biliyor musun? Herkesinden bir para karşılığı da alınmaz. Çünkü o onu çekecek işte. Allah herkesi neyle sınıyor? Ya aşkla sınıyor, ya eşle sınıyor, ya karı kocayla sınıyor, çocukla sınıyor, hastalıkla sınıyor. Yani sınıyor da sınıyor. Olacak. Sen sınanmayan bir insan gördün mü? Yok. Herkesin hayatta bir sınavı var. Herkesin. Yani benim hayatımda hiç sınav yok diyen yalan söyler. Olacak. Bazı hastalıklar da sınav. Sınav.
Geçen hastalık var, geçmeyen hastalık var. Belli bir sürede geçen hastalık var. Ama onun o insana öğreteceği bir öğreti, ders var. O yüzden herkese şifa yapayım diye çıldırma. Herkese şifa yapayım diye koşma. Herkese atlama. Gerçekten önemli bir şey bu. Spiritüeller çok iyi kalpli olduğu için bunu samimiyetle söylüyorum. Özellikle mavi avralılar çok samimi ve iyi kalpli, merhametli, yüksek ruhları oldukları için birisi böyle bir şey dediğinde ay canım ben sana şifa yaparım falan der ve gerçekten yapar. İyi niyetlidir. Ama acaba yapılması gerekiyor mu? Hani Reiki sistemleri iyi ve hani sağlığa çok iyi geliyor. İşte şifa böyle şeyler var diye. Sen de bunu biliyorsun diye. Reiki'ye uyumlandın diye. Çevrendeki herkese, hastalığı olan herkese bunu yapman gerekmiyor. Gerekmiyor. Bir şu gerekliliği üstünden atar mısın? Lütfen. Çünkü bu doğru değil. Gereken insan var, gerekmeyen insan var. Burada çok güzel bir hikaye var. Ben hemen anlatayım onu. Ben çok seviyorum onu. Bir tane adam, şimdi bir tane laf var. Hak yeme, hak yeme, hakka girme. Gördüğünü ört, görmediğini söyleme. Hakka girme ne? Burada hepsini anladın. Peki hakka girmemek ne demek? Hakka girmek aslında onun sınavına müdahale etmek. Ne demek istiyorum? Yaşlı bir amcacık varmış. 80'inde odun taşıyor. Odunlar da bayağı bir ağır. Bir delikanlı oradan geçerken amcayı görüyor. Amca eğilip bükülüyor. Ah uh diyor. Belli ki çok zorlanıyor odunları taşırken. Delikanlı diyor ki amca diyor izin ver ben bunları evine kadar taşıyayım. Sağ ol evladım diyor. Taşıyor adamın evine kadar. Sonra delikanlıya bir melek görünüyor ve melek diyor ki sen ne yaptın? Ne yapayım diyor. Amcaya yardım ettim. Sen yardım etmedin diyor. Onun hakkına girdin. Ne demek istiyorsun diyor. Hakkına falan girmedim. Amcaya yardım ettim. Taşıyamıyordu. Hayır, hakkına girdin. Çünkü o zorluğu ona biz bilerek verdik. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeyler sınavdır. Eğer bilakis onun çekmesi gerekiyorsa, hani bir nevi karma, yani bir şekilde onun yaşaması gerekiyorsa, yukarıdan verildiyse bir acı da sınavdır. Bir zorluk da sınavdır. Ameliyat da sınavdır. Anlatabildim mi? Bir nedeni vardır, bir şey anlasın diye. Bir şeydir orada. Yukarının verdiği bir şey. O zaman müdahale etmeyeceksin. Onun müdahale edip etmeyeceğini nasıl anlayacaksın? İşte böyle. Ne kalbinle ne beyninle. Sezgilerinle anlayacaksın. Bir de şu içindeki hani pırpırla ya yok o anda kaçma isteği ya da ay canım tabii yaparım falan gibi. Öyle bir şey. Anlatabildim değil mi? Senin burada yaşadığın deneyimler olmuştur muhakkak. Reiki ile ilgileniyorsun bu kadar zamandır. Bize deneyimlerini paylaşırsan diğer arkadaşlara da yardımcı olmuş olursun. Burada ben yorumlara çok önem veriyorum. Yorumların tamamını okuyorum.
Sadece benim anlattıklarım değil, yorumlarda anlatılanlar da herkese katkı sunduğunu düşünüyorum. Çünkü biz burada güzel spiritüel bir topluluk olduk ve bir sinerji var. Bu sinerjiyi evet diğerlerine de katkısı olur. Diğer arkadaşlara da katkı sağlamak istiyorsan senin deneyimlerini de yorumlarda paylaşabilirsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Frekansın da sevgin de enerjin de yüksek olsun diyerek sevgilerimi sunuyorum.